Kötü ahlaktan korunmak için okunacak dua.
Allâhümme inni e'ûzu bike minel-aczi ve'l-kesel ve'l-cübni ve'l-herem ve'l-buhl ve e'ûzu bike min azâbil kabri ve e'ûzu bike min fitnetil mahyâ vel-memât.
Allah'ım, ben acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, kötü yaşlılıktan, cimrilikten sana sığınırım. Yine kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden de sana sığınırım. Allah'ım, ben acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, kötü yaşlılıktan, cimrilikten sana sığınırım. Yine kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden de sana sığınırım. Allah'ım, ben acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, kötü yaşlılıktan, cimrilikten sana sığınırım. Yine kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden de sana sığınırım.